Cumhuriyetçi Türk Partisi Lefkoşa Milletvekili Sayın Sıla Usar İncirli'nin kamu hastanelerinde yoğun bakım ve yatak eksiklikleri, sevk ve hasta ulaşımında yaşanan sorunlar konulu güncel konuşma istemi var. Sayın Katip istemi okuyun.
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Lefkoşa, Cumhuriyet Meclisi'nin yirmi beş Haziran iki bin yirmi dört tarihli altmış dördüncü birleşiminde kamu hastanelerinde yoğun bakım, yatak eksikleri, sevk ve hasta ulaşımında yaşanan sorunlar konulu güncel konuşma yapmak istiyorum. İç tüzüğün altmış üçüncü maddesi uyarınca gereğini saygılarımla arz ederim. Sıla Usar İncirli, C T P Lefkoşa Milletvekili.
Buyurun kürsüye Sıla Hanım. Buyurun hitap edin Yüce Meclis'e. Süreniz on beş dakikadır.
Sayın Başkan, kıymetli vekiller, çok büyük gayretler sonucunda dün yaşadığımız sıcak ortam genel kurulu, biliyorsunuz klimaları çalışmıyor meclisin ve bu ortamda dün genel kurul çalışmalarını akşam saat yirmiye kadar sürdürdü Cumhuriyet Meclisi. Bugün neyse ki bir teselli verir gibi bir e, klima eklendi meclis salonuna. Umarım ki bugünkü yoğun gündemi de çekebilecek durumda olur. Bunu da dile getirdikten sonra bugünkü konuşmama geçmek istiyorum. Aslında az önce okundu. E, Türkiye Cumhuriyeti ile imzalanmış olan İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması bugün e, gündemimize düştü. Bununla ilgili bir kısa değerlendirme yaptığımız zaman şunu hatırladım. Bundan birkaç hafta önce Sayın Ünal Üstel e, bugüne kadarki en büyük e, mali ve iktisadi işbirliği anlaşmasıdır bu diye ifadelendirmişti bu anlaşmayı. E, fakat bugün baktığımız zaman içeriğine e, toplamında e, sanıyorum ki on altı milyara yakın bir e, e, meblağ söz konusudur.
Kapıyı kapatalım çünkü bu serinletici serinletmiyor.
Bunun zaten iki buçuk milyarı geçen yıldan kaldı diye düşünmekteyim. E, çünkü geçen yıl kullanılamayan bir kısım vardı, iki buçuk milyar kadar.
E, serinletmiyor, bu kadar serinletiyor.
Ayrıca geçen yıl savunma harcamalarına üç milyon iki yüz üç milyon iki yüz bin T L verilmişti.
Tamam ama yani suçlamalar da çok kalleşçe suçlamalar. Sanki ilk defa oldu.
Bu defa da enflasyon ve hayat pahalılığı oranında beş milyon üzerinde oluyor.
İlk defa değil, bu her dönemde olan şeyler bunlar.
Evet, üç iki yüz. Aynen. E, sonuç olarak elbette ki bu e, protokol çok önemlidir. Bu anlaşma çok önemlidir. Dünyanın her yerindeki ülkelerin krediye e, ihtiyaçları vardır. Yardım almaya ihtiyaçları vardır. Böyle bir durumda hiçbir şekilde alınacak olan yardımlar e, azımsanamaz, göz ardı edilemez bunun önemi. Burada ama itiraz edilmesi gereken şeyin bunun bugüne kadarki en büyük protokol olduğu iddiasıdır. Sayın Başbakan böyle e, beylik laflar kullanmayı çok seven bir kişidir anladığımız kadarıyla. Ama rakamlara baktığımız zaman Bu protokolün bugüne kadarki en büyük protokol olduğunu söylemek pek mümkün değil. Hayat pahalılığının ve enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir dönemde yüzde yüzden fazla bir artış zaten haliyle olmalıydı. Geçen yıldan kalan iki buçuk milyar da var. E, beş milyar dokuz yüz bini de zaten savunma giderlerine gidiyor bu e, kredilerin e, ve e, katkıların. Dolayısıyla E, bu anlaşmayı bu şekilde değerlendirmek ve bugüne kadarki en büyük protokoldür bu demek e, bize göre gerçeği yansıtmıyor. E, bu gibi sözlerin bugün yaşanan hiçbir sıkıntıya teselli olmayacağını da bilmek gerekiyor. Bu girişten sonra e, sağlıkla ilgili olan kısma geçmek istiyorum. Sayın Başkan, kıymetli vekiller, çok uzun süreden beri hepimizin çok yakınlarının da geçtiği bazı sıkıntılar var. O sıkıntılar da hastanelerimizdeki yoğun bakım yatak eksiklikleridir. Yoğun bakım yatak eksikliklerini konuşmaya başlayalı biz aslında çok oldu. Özellikle pandemi döneminde yoğun bakım, yoğun bakım yatak ihtiyaçlarının çok artacağı, bu eksikliklerin hızlıca düzeltilmesi gerektiğini iki bin yirmiden beri söylüyoruz bu kürsülerden.
İki. Orhan gitmediniz mi daha?
Ve nüfusun da pandemiden sonra kontrolsüz bir şekilde artmış olması yoğun bakım yatak ihtiyacını daha da işin içinden çıkılmaz bir hale getirdi.
Ha, sen buradasın. İyi ettin. İki numarada kimdi şimdi?
Ve hekimler hastaları için yoğun bakım yatağı bulmak için ter döküyor bugün hastanelerde. Telefonlara sarılıyor meslektaşlarımız ve nerede yoğun bakım var, nereye hastamızı gönderebiliriz diye sürekli bir sıkıntı içerisindedirler.
Jale Refik Gazetesi. Jale Refik Gazetesi.
Tabii ki ta ki bir yoğun bakım yatağı bulunsun ve ta ki o hasta oraya transfer edilsin, bu hastaların ve yakınlarının ve diğer sağlık çalışan, onlardan sorumlu olan sağlık çalışanlarının yaşadıkları sıkıntıları anlatmaya sözler yetmez kıymetli vekiller. Bugün bu ülkede yoğun bakım yatak ihtiyacı var, çok büyük eksiklik var, çok uzun bir süreden beri var.
Ama bunlar en sona kalır artık.
Tabii Sayın Bakan az sonra çıkacak ve diyecek ki biz yoğun bakım hazırlıkları yapıyoruz, yatak sayısını arttırmaya çalışıyoruz.
En sondan bir evvel.
Bir süre sonra da arttıracaktır.
Kimi?
Ama bugüne kadar yaşanan sıkıntılar ne olacak Sayın Bakan?
Kimi okuyor?
Bu insanlar ambulansların içerisine konuyor. Belki doktorlu, belki doktorsuz bir şekilde yoğun bakım ihtiyacı olan hastalar transfer ediliyor.
Serhat Bey. Söyle, çıktı dışarı söyle.
Lefkoşa'da bir yerde bulduysanız yoğun bakımı ne ala. Ama İskele'ye, Mağusa'ya gönderiyorsanız o hastaların yol boyunca o transport sırasında yaşadıkları sıkıntıları da göz ardı edemeyiz. Bugün Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'ndeki yoğun bakım yatak sayısı on altıdır. beş tane de Mağusa Devlet Hastanesi'nde vardır.
yirmi bir. Bu nüfusa ki sekiz yüz bin olduğu konusunda nüfusun sanırım ki çoğunluğun bir uzlaşısı var. Tabii bilemiyoruz elbette e, nüfusun kaç olduğunu, bu hükümet görevde kaldığı sürece de nüfusu bile bilme ihtimalimizin de hiç olmadığını görüyorum ben. Çünkü kanıta dayalıdır her şey. Görüyoruz ki bu hükümetin nüfusun kaç olduğunu bilmekle ilgili bir derdi yok. Ama şunu çok açıklıkla söyleyebiliriz ki yirmi bir tane kamu hastanelerinde bulunan yirmi bir tane yoğun bakım yatağı bu nüfus için yeterli değil. Bu bir. İkincisi, özeldeki üniversite hastanelerindeki yoğun bakım yataklarının sayısı da yeterli değil Sayın Bakan. Ve bu insanlar, yoğun bakım ihtiyacı olan insanlara yatak bulunma konusunda her gün sorun yaşıyor bu ülke. O yüzden bu yoğun bakım yataklarının açılacak olan yerleri bir an önce açmanızı e, buradan e, özellikle hassasiyetle gerekli, gerekliliğini hatırlatmak istiyoruz. Hastanedeki yoğun bakımların açılışında da çok uzun zaman geçti. Ben biliyorum yani hastanedeki yatakların hazır olanların bile açılmasında zorluk yaşadık. Çünkü personel eksikliği var. O yüzden Sayın Bakan, yoğun bakım ihtiyacımız çok yaşamsal bir durumdadır. Kritik hastaların yaşama tutunduğu son yerdir yoğun bakımlar. O yüzden yoğun bakım yatak eksikliklerini hızlıca tamamlamamız gerekir ve orası sadece yataktan ibaret bir yer değildir haliyle. Oraya doktor da lazımdır, oraya hemşire de lazımdır, oraya diğer yardımcı sağlık personeli de lazımdır, oraya alet teçhizat da lazımdır. Bütün bu e, eksikliklerin hazırlıklarını lütfen çok hızlı tamamlayın. Yaz aylarındayız ve yaz aylarındaki sıcak ölüm hızını da arttıran bir şeydir. İnsanlar, hasta olanlar, ileri yaşta olanlar, eşlik eden hastalığı olan kişilerin sağlığı daha çabuk bozulur yaz aylarında. O yüzden bizim bu yaz çıkmadan bu ekstra yoğun bakım yataklarına acilen ihtiyacımız var. İlaç eksiklikleri konusu, tabii Sayın Bakan e, ilaç sorunu artık konuşulmuyor dedi. E, gönlünü kırmayalım Sayın Bakan'ın, konuşalım ilaç eksiklikleri konusunu. Hala daha vardır Sayın Bakan. Örneğin büyüme hormonu şu andaki çok kritik ve özellikli bir ilaçtır. E, ve bu büyüme hormonu eksikliği olan çocuklar için de yaşamsal bir şeydir bu. E, bazı ilaçların hala daha eksik olduğunu bilginize getirmek isterim. E, bu ilaçların eksikliği, özellikle çocuk hastaların ilaçlarının eksikliği bizim için çok önemlidir. Bu çocukların yaşamlarının geri kalan kısmında bazı e, zararlar görme ihtimalini e, gözetmek mecburiyetindeyiz. Bu cidden önemli bir konu. Şimdi baktığımızda e, İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması'nda sizin de bu konuda e, verdiğiniz demeçler var. Diyorsunuz ki mevcut olan hastanelerin ve mevcut olan sağlık merkezlerinin tamiri ve iyileştirilmesi yapılacak.
Bu aslında önemli bir şey, olması gereken de bir şey. Buna bir itirazımız yok. Ama bizim dikkatimizi çeken yeni hastanelerle ilgili iddialı bir şey yok burada. Nereye yeni bir hastane yapılacak, ne olacak, bununla ilgili bir şey yok. Var olan hastanelerin tamirinin ve iyileştirilmesi konusuna hiçbirimizin itirazı yoktur. Çünkü o hastaneler çok yoğun çalışıldığı için içinde yıpranıyorlar o hastaneler. Ve bazen tabii zaman zaman tamirata ve iyileştirmeye ihtiyaç duyuyorlar. Buna itiraz yok. Ama yeni hastanelere de ihtiyacımız var. Siz bu nüfusla ilgili hiç kafa yormuyorsunuz. Bir nüfus politikası konusu e, konuşulduğu zaman hükümet olarak yani bu konuyu yok saymayı tercih ediyorsunuz. Sanki nüfus meselesi bir tabuymuş gibi davranıyorsunuz ve bu tabuyu da ağzınıza almak istemiyorsunuz. Hayır, bizim bu ülkeyi planlayabilmemiz için, bu ülkenin ihtiyaçlarını gerçekten belirleyip bu ihtiyaçları giderebilmemiz için, planlı ve programlı olabilmemiz için bu nüfusu bilmeye ihtiyacımız var. Ve eski hastanelerin ve sağlık merkezlerinin tamiri elbette yapılsın ama yenilerine de ihtiyacı var bu ülkenin, özellikle hastanelere. Özellikle hastanelere ihtiyacı var. Özellikle Lefkoşa bölgesinde, Güzelyurt bölgesinde ve Girne bölgesinde ve Karpaz bölgesinde yeni hastanelere ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Ben e, iki bin, yani son beş yıldır konuşuyoruz Girne, yeni Girne Hastanesi'nin e, durumu ne oldu, akıbeti ne oldu Sayın Bakan? Yani böyle bir hastane neredeyse bitirilmeye hazır olan bir miktar kaynakla ve e, yapılacak olan işlerin ertelenmemesiyle hızlıca bitebilecek olan bir hastane, yeni Girne Hastanesi akıbeti <coughs> meçhul oldu. Siz de pek söz etmiyorsunuz artık. İşte eskileri tamir edeceğiz diyorsunuz. Ee, iyileştireceğiz diyorsunuz. Ama yeni Girne Hastanesi'nin akıbetinin ne olduğunu bilmek istiyoruz. Çünkü Girne'nin nüfusu çok çok artmış durumdadır. Girne Belediye Başkanı bu konuda sürekli açıklamalar yapıyor. Bölgeye gittiğiniz zaman zaten Girne nüfusunun ne kadar arttığını açıklıkla görebiliyorsunuz. Ve Girne Akçiçek Hastanemizin bu nüfusun sağlık hizmetlerini gidermeye yeterli olmadığını da artık hepimiz görüyoruz. O yüzden yeni Girne Hastanesi'nin akıbeti ne oldu? Bununla ilgili takviminiz nedir Sayın Bakan? Ne zaman bu iş e, kullanıma girebilecek bu hastane? Hangi aşamadadır? Güzelyurt'taki yeni hastane hangi aşamadadır? Bunları bize söyleyeceğinize tuttunuz Mağusa'da yeni sağlık merkezi yapacağız diyorsunuz. Mağusa'da zaten çok önemli görevleri olan Mağusa Devlet Hastanesi var.
Mağusa Devlet Hastanesi'nin büyütülebilmesi için yapılmış olan önceden çalışmalar var. Neden Mağusa Devlet Hastanesi'ni güçlendirecek projeleri hayata geçirmiyorsunuz? Neden e, Maraş Kentsel Sağlık Merkezi'nin iyileştirilmesiyle ilgili çalışmalar yapmıyorsunuz? Ücra bir yere yeni bir sağlık merkezi yapmaktan e, söz ediyorsunuz. Halbuki tamir edin, hani az önce dediniz ya var olanları tamir edeceğiz vesaire iyileştireceğiz. E, çünkü yeni hayaller kurduğunuzda Sayın Bakan bunlar yeni maceralar oluyor. Ve Girne Akçiçek Hast- ya, ve Yeni Girne Hastanesi gibi sonu gelmeyen bir film haline dönüyor bu iş. O yüzden hızlıca bitirebileceğiniz işleri yapın. Mağusa Devlet Hastanesi'ni büyütün, eksiklerini giderin. E, Maraş Kentsel Sağlık Merkezi'ni büyütün, eksikliklerini giderin. Ondan sonra gene ihtiyacınız varsa yaparsınız. Ama siz ütopik şeylerin peşinden e, koşmayı tercih ediyorsunuz. Olmuyor. Olmuyor. E, şu andaki ihtiyaçları karşılamıyor. Lefkoşa'ya yeni bir hastane ihtiyacı var, Girne'ye yeni bir hastane ihtiyacı var, Güzelyurt'a yeni bir hastane ihtiyacı var, İskele'ye yeni bir hastane ihtiyacı var. Kaynakları bunlara yönlendirin. Mağusa'daki devlet hastanesini güçlendirin. Ee, diğer sağlık merkezlerini hali hazırda olanları güçlendirin ki kaynaklarımızı da daha e, verimli kullanabilelim. Sözlerime son verirken e, Sayın Başkan, kıymetli vekiller, gerçekten içinde bulunduğumuz günlerde Kıbrıs Türk halkının sağlık hizmetleri almakta yaşadığı zorluklar belki de bugüne kadar görmediğimiz kadar fazladır. Eminim ki ben savaş döneminde bile insanlar bu kadar zorluk çekmiyorlar. Hastanelere gitmek istemiyorlar hastalarımız. Çünkü hastanelerdeki yoğunluk onları hastanelerden uzak tutuyor. Psikolojik olarak insanlar direnç gösteriyorlar. Hastanelere gitmek istemiyorlar. Çünkü acil servise gittiğinizde, polikliniklere gittiğinizde sanki de bir afet oldu, bir savaş oldu, savaş alanı gibi bir hal var orada. O kadar kalabalık. Ee, ve tabii nüfus da o kadar arttı ve nüfus da o kadar çeşitlendi ki Türkçe konuşmayan hasta var her yerde. Bu hastaların da hizmetlerinin görülmesi, e, yurttaşların da hizmetlerinin görülmesi derken sağlık çalışanları gerçekten tükenmiş vaziyettedir. Ha şunu da size söyleyeyim, her gün hastane yapsanız, her gün doktor, hemşire istihdam etseniz bu nüfus artmaya, bu şekilde, bu hızla artmaya devam ettiği sürece de hiçbir şeye yetmeyeceğini de bilmeniz gerekir. Bunu da akıldan çıkarmamak lazım.